Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün lav oyunu oynuyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Emirhan'ın dediği gibi yerde Lav Var Challenge oynayacağız.
Lav!
Bu oyunun aynısından daha önce oynamıştık. Onun da linkini aşağıdaki açıklama kısmına bırakacağım.
Hadi iki. Arkadaşlar bu üçüncüsü oluyor. Bir tane parkta, bir tane de
Evet. Terasta
Evet, bir şey
evet terasta oynamış.
oynamıştık.
arkadaşlar. Arkadaşlar bakın biz parkta live, o- live oyunu oynuyorduk.
Evet.
Bir de terasta.
Hem parkta oynadık hem de bir tane terasta oynadık arkadaşlar. Onların ikisinin de linkini aşağıdaki açıklama kısmına bırakırım. Bu arada videolarımızı beğeniyorsanız
Evet.
Like atmayı,
Like,
kanalımıza
abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar emeğimize karşılık sizlerden like bekliyoruz. Like atmasanız da dislike atmayın lütfen. Değil mi?
Evet, evet.
Bize dislike atmasınlar arkadaşlar lütfen.
Evet atmasınlar. Like atsın.
Evet. Arkadaşlar bu şekilde e, Instagram hesabımızın linkini ve bir önceki videolarımızın linklerini de bazılarını gruplayarak ben açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan da daha kolay ulaşabilirsiniz. Bu arada bizim alanımız yani yerde lav var challenge oynayacağımız alan bu şekilde.
Like.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunların üstüne çıkamıyorum.
Sehpalarımızı buraya koyduk.
Sallanıyor.
Şöyle yaparsın. <laughs> Arkadaşlar yerde lav var challenge şöyle oynanıyor. Ee,
Ben anlatayım lütfen.
heh, tamam anlat hadi.
Annem arkada şey diyecek.
Evet.
Yerde lav var. Herkes bir yere çıkacak. İlk önce çıkan kazanıyor.
Böyle. Evet en sona kim yerde kalırsa o kişi kaybediyor oyunu.
Evet.
Çünkü yerde lav var dendiği zaman yerlerde lav oluyor. Ve lavların içerisinde kalmamak adına ne yapacağız?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Bir yere çıkmak zorunda kalacağız.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Yerden yüksek olması gerekiyor.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben şu anda her yere kafamı taktım.
Buraya lav bağlayacak anne.
Evet.
Ondan sonra oraya gitmeyecek.
Aklım burada var. Burada, burada, her yerde var aklım.
Orada
Evet.
Ama şunlarda yok.
lav yanacak.
Evet.
Ondan sonra çıkacaklar.
Evet süpersin. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Ay.
3, 2, 1. Dolanarak yerde lav var dendiği anda yukarı çıkmaya çalışacağız. Sona kalan kişi oyunu kaybediyor arkadaşlar. <laughs> Siz kaybedeceksiniz. Hayır yukarı, yukarı çıkmak yok. Yukarı çıkmak yok. Nehir uzaklaş. Çıkma. Yukarı çıkmak yok.
Yerde lav var.
Emirhan sona kaldı. Emirhan ben Nehir kaldık. Bakalım kim kaybedecek. Hadi in aşağı. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Benle Nehir kaldık. Hadi oyna.
Bana söyle. Ana.
Nehir. Nehir seni gıdıklamaya geliyorum.
Yerde lav var.
Arkadaşlar ben kazandım tabii ki. Şimdi Devam ediyoruz. 1 0 0 ha ha. Hadi bir daha.
Hayır ben bir sen bir Emirhan sıfır.
Hayır sen kaybettin.
Yerde lav var.
Ha?
3 2 1.
Evet ben sıfırım.
Ben kazanacağım.
Bir şey diyeceğim.
Ben kazanacağım.
Ben de sıfırım.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Hey, ben
Yerde lav var.
Hadi ben gelsin. Hadi ben gelsin.
İkimiz de kazandık.
Ben mi kaybettim?
Berabereydiniz sanki.
Beraber mi?
Sanki.
Anne ben.
O zaman arkadaşlar Nehir kazandı.
Evet Nehir ilk.
Bir şey diyeceğim.
De aşkım.
Hayır ben de buraya çıktım hemen kaybetmedim.
Evet. Evet kaybetmedin sen. Ben kaybettim. Arkadaşlar Nehir kazandı ya.
Ben de dört.
İki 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 iki.
Ben tam sehpanın yerini bulamadım. Arkaya doğru geldim ama.
Sen bir ben iki.
Ablacık ablacık biz dördüz.
evet. Bir bir.
Yerde lav var.
Hadi ben çıktım.
Ya! Sanırım Nehir çıktı önce.
Bir şey diyeceğim.
Ayaklarımı son anda kaldırdım.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ben de kazandım.
Ne? Evet arkadaşlar yine Nehir kazandı. Şanssız devam ediyorum ya bu ne?
Yerde lav var.
Aa, hadi ben çıktım. Ben çıktım.
Şaka yapıyorsun.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ben ne yapıyorum?
Ben hala buradayım.
Hadi anne söyle söyle söyle.
Emirhan'ın olduğu yerde.
Söyle.
Nehir gibi yapacağım.
Yerde lav var.
Hadi ben çıktım. Hadi ben çıktım.
Kim? Benim ayaklarım çok uzun ama.
Ben de kazandım anne. Ben de kazandım.
Oturuyorum diye ayaklarımı kaldırmak zorunda kalıyorum. Ne yapayım? Nehir böyle yapıyor hemen.
Ben kazandım.
Nehir komple attı.
Aynen.
Ben kazandım.
Ayaklarım kalıyor yerde.
Ben kazandım. Nerede?
Emirhan yere, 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 yere.
Nerede?
Hadi bir daha. Ah.
Ne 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 ne?
Yerde lav var.
Arkadaşlar ben kazandım yine.
Evet o zaman bir daha oynayalım.
Ben de kazandım. Bir daha.
Tıt tırıt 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 tırıt.
Dırıt dırıt. Dırıt dırıt.
Ben Nehir'le Emirhan'ı oyalamaktan yetişemiyorum.
Yerde lav var.
Ay!
Oh!
Ben Nehir beraberiz sanki. Kim kazandı?
Evet. Ben de kazandım.
Kim önce geldi?
Ben de kazandım.
Beraber oldu sanki.
Ben de kazandım.
Değil mi? Evet sen de kazandın.
Berabere.
Arkadaşlar sanırım berabere oldu. O yüzden bir daha. Nerede? Deret deret. Uzaklaş uzaklaş. Uzaklaş. Uzaklaş.
Yerde lav var.
Ben de çıktım.
Önce ben çıktım.
Ben de kazandım.
Ya arkadaşlar ben çok zor çıkıyorum.
Ben de kazandım. Ben de kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar hanımın ayakları uzun olduğu için.
Şey diyeceğim, bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Çok zor çıkıyorum ya.
Arkadaşlar ben de kazandım.
Evet sen de kazandın tabii ki. Ben çok zor çıkıyorum. Çok üzüldüm şu an. Neyse birazcık hızlanmam lazım.
Yerde lav var.
Aa ben de
Ben kazandım.
Hayır ben.
Kim? Ben kazandım.
Kim? Ben.
Anne.
Hala bak ben çıktım. Sen hemen koştun çıktın önce.
Ya of ya ben ben çok şanssızım ya.
Anne, anne, anne ben de kazandım.
Ayaklarımı oturmam 5 saniye, ayaklarımı çekmem 5 saniye sürüyor.
Atla direkt.
Evet öyle yapacağım. Hadi 3, 2, 1. Deneme yapıyorum nasıl çıkabilirim diye. Hadi Nehir oyna biraz.
Yerde lav var.
Ya ben çıktım. Ben çıktım.
Nana.
Bilmem mi? Zor günlerimde sen yanımda vardın.
Oo.
Aa!
Yerde lav var.
Aa!
Ben de kazandım.
Bir dakika.
Anne ben de kazandım.
Ya bir dakika ya.
Anne ben de kazandım.
Ben ben oynayamıyorum. Bir dakika deneme yapacağım. 3 2 1. 3 2 1. 3 2 1. Bacağım acıdı. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Buradayım ya mesela. Hop.
Ben buradayım mesela.
Tamam öğrendim. Hadi.
Bilmem mi? Zor günlerimde sen yanımda vardın.
Yerde lav var.
Aa! Aa!
Ben de kazandım. Anne ben de kazandım. Ben de kazandım.
Nehir zaten böyleydi.
Anne ben de kazandım anne.
Böyleydi.
Anne ben de kazandım.
Bana böyle ya.
Dinleniyoruz arkadaşlar. Ay, hadi. 3, 2, 1. Bilmem ne. Zor günlerimde sen
Günlerimde sen yanımda vardın.
Yerde lav var.
Neden? Ben kazandım.
Ben de kazandım.
Ben kazandım. Vallahi hemen çektim.
Anne ben de kazandım.
Evet sen zaten tamamen gel gelmişsin yani. Ben kazandım.
Bir şey diyeceğim. Bana bak. Ben böyle kazandım.
Evet sen çok güzel atladın. Ben gördüm. Hadi bir daha. Bilmem ne.
Ben bir.
Uzaklaş oradan. Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Ne sen yanımda vardın.
Yerde lav var.
Aa, ben çıktım.
Ya ne gibi çıktın yine ya.
Hiç aklıma gelmedi oraya
Anne ben de
Çok hızlısın.
çıkacağım.
Anne ben de kazandım.
Bilmem mi? Zor günlerimde Sen yanımda vardın.
Zor Hep sen yanımda vardın.
Yerde lav var.
Aa, ben çıktım.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Zor günlerinde sen yanımda vardın.
Yerde lav var.
Aa!
Ben de kazandım.
Ben çıktım.
Hayır ben.
Anne ben de kazandım.
Hayır ben böyleydim zaten.
Anne ben de kazandım.
Ben burada durmuştum zaten. <laughs> Böyle yaptım. Ben kazandım arkadaşlar. Oo.
Oo.
Yerde lav var.
Aa, ben çıktım.
Ben kazandım.
Anne ben de ben de kazandım.
Ben kazandım.
Anne ben de kazandım. Anne ben de kazandım.
Artık oyunu çözmüş bulunmaktayım ve ben kazanıyorum. Zor günlerim.
Ben gidelim.
Yerde lav var.
Ay.
Yes! Ben kazandım!
Ben de kazandım. Ben de kazandım.
Çak çak! Huu, çak çak çak! Nehir kaybetti en sonunda düştü.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Günlerdir hissettim bu şeyi ben yarım mı kaldım?
Bir şey ben.
Yerde lav var.
Aa ben çıktım.
Anne çıktım.
Ya ya Emirhan çıktı yere bakar mısın?
Emirhan bile çözdü.
Müthiş ya. Bense burada. <laughs> E, Nehir e, sonra Emirhan sonra ben arkadaşlar Nehir kazandı. Alkış. Hadi bir daha. Hadi bu sefer el ele tutuşalım.
Bir one bir.
Hayır ne?
El ele tutuşalım. El ele tutuşalım.
Bir one bir.
Sehpanın ar- ar- şeyden etrafından döneceğiz. Tut elini. Tut.
Bir one bir.
Bilmem mi zor günlerimde sen yanımda vardın. No.
Yerde lav var.
Ama ben çıkacaktım. Ben de çıkacaktım. Ama ben de çıkacaktım.
Sen sen çıkmış sayılıyorsun Emirhan.
Anne ben de...
Gel tamam hadi sen de çık. Hadi hadi çık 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 çık.
Anne ya neredesin ya?
Hadi çık çık. Süremiz var.
Anne ya neredesin ya?
Emirhan kaybetmeye gelemiyor. Gel gel.
Hayır hadi neredesin ya?
Ha yerde lav mı desin? Hadi 3, 2, 1. Yerde lav var. <laughs> Hadi gel.
Emir gibi.
Oh birazcık oturalım dinlenelim arkadaşlar. O sırada hemen videomuzu da kapatalım ama kalkman lazım. <laughs> Evet arkadaşlar e, çok uzatmak istemiyoruz. Biz de birazcık nefessiz kaldık. Emirhan uyuyor galiba. Hadi kalk kalk. 3, 2, 1. Ben de bayıldım. Bence böyle tam oldu. Hadi arkadaşlar, arkadaşlar
Ay kokuyor. Videomuz, videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir önceki videolarımızın linkleri aşağıdaki açıklama kısmında bulunuyor. Bu videonun aynısından çektiğimiz videolar da aşağıdaki açıklama kısmında bulunuyor. Oradan hem o videolarımızı izleyip hem de beğenebilirsiniz. Aynı zamanda Instagram hesabımızın linki de açıklama kısmında. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenerek ve severek izlersiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.